Ne
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yavuz ve bugün sizlerle Minecraft Guncraft oynayacağız arkadaşlar. Evet, herkes birbirine dayıyor. Allah, oyun başladı.
Abi neydi?
Arkamdasın, arkamdasın, bak team'iz team.
Vurma bak kanka team.
Tamam. Bak, gel gel.
Ben seni seviyorum. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
Bak gel, sola yardır oradan. Daha demin bir bölüm çektik, olmadı.
Kanka. Kanka atlama oraya.
Dur bir gel. Gel bir öpeyim. Gel. Geldin kardeşim. Ananı sikeyim. Sonra da niye beni öldürüyorsun Ahmet? Al işte iki adam oğlum sen bittin bittin. Sen gözükme, karşıma çıkma. <clears throat> Sen karşıma çıkma la.
Oo,
Üç adam almış şimdi.
şimdiden demir baltam var.
Kimse kimse alamadı yalnız, sen aldın üç kişiyi. Seni de şimdi ben alayım mı?
Abi çok proyum ya.
Aa tabi, ihanet.
Kimse beni öldüremez.
Beni de. Ne yaparsın?
Hadi yiyorsa öldürün lan beni.
Neredesin? Yerini söyle, adres ver. Aa ben sizi dedim mi?
Aha öldürebilirmiş.
Ben bir dakika. <laughs>
Adam yerimi buldu lan.
<laughs>
Sen kimi takip ediyorsun? Sen kimi takip ediyorsun lan? Sen kimi takip ediyorsun? Takip ediyorsun.
Bir dakika. Ben bir şey diyeyim. Sizi ben söyledim, söylemedim lan. Ya işte PHYSCO var ya şu. Benim üstümdeki adam Emirhan, en üstteki Ucube TV Enes. Enes'i biliyor musun? İkisi de Mr. Gaming'den.
Ne mi diyorsun sen şimdi? Ayıp değil mi? Arkadaşım. Mümin kardeşim.
Beyler sessiz olun. Beyler sessiz. Sessiz olun.
Kim bana şey diyor lan?
Şş, adamsınız.
Oğlum bak.
Adamsınız. Ananı sikeyim.
Oğlum tararım seni.
<laughs>
4'e 0 oynuyor.
Gözümün yaşına bakmadı.
Ha siktir.
Oğlum
Adamla şey çıktı lan. Adam bana kezzap atıyor. Kaç tane kezzap atıyor lan?
beni feedlediler Emirhan. Emirhan beni feedlediler.
Ketçap mı atıyor? Ne atıyor?
Kezzap. Beni feedlediler Emirhan.
Kezban.
Ne yapayım? He? Osurayım mı ne yapayım?
Zıç. Ne diyoruz lan?
Değillerse ne yapalım oğlum? Ölek mi?
Ne diyoruz?
Öl.
Emir dalma bak, teamiz Emir.
Ben öldüreceğim seni.
Emir teamiz. Emirhan.
Ahmet team.
Beni niye lan? Öldürme beni. Uuu adam öldürdüm. Adam aldım. Ulo. Adam aldım.
Oğlum ben alamadım la. Diğer el çektim de videoyu. Olmadı.
İkinci el. İkinci el. İkinci el.
Team değil mi Ahmet? Bak gördüğüm yerde vurmayayım sizi.
Tamam oğlum teamiz la.
Team.
Sen ihanet ediyorsun. Teamiz diyorsun. Tamam diyoruz, gel öpeyim diyorsun. Ağzıma sokuyorsun kılıcı. Ananı var ya.
Aa basket potasında. Dur.
Anam da böyle sana manyak.
O basket atayım sana. Oh.
Gel gel.
Hu.
Gel gel. Gel Kezban. Ne diyorsun lan? Oğlum yanlış yere gittim.
Karşım.
Ne var? Ne var?
Uy, adam tek attı bana. İyiyse. Sen kime tek atıyorsun lan?
Emirhan.
Sen kime tek atıyorsun oğlum?
Sen kime çattığını biliyor musun lan?
Sen kimsin?
Ha, adam ol.
Yiyorsa gel. O adam beni hoplattı.
Hala oyun birincisiyim.
Adam beni hoplattı adam.
La Emirhan bile bir adam almış la. Hay bak.
Oğlum 1,5 kalp canım var.
Ölmedin mi la sen hala?
He, hiç ölmedim.
Vay. Vay.
Adam arıyorum da adam da yok ki.
Gel gel. Gel ortaya gel. Adam var.
Ha, bir tane adam gördüm dur. Ay yazık. Emirhan.
Ay. <laughs> Yazık.
Girme lan ayaksak.
Öldürdü.
Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha? Ne oldu? Yiyemedi değil mi?
Tamam, lag olmasa var ya.
Yiyemedi. Ya
İşte böyle dalarsanız alırsınız arkadaşlar.
Haritanın
Anam.
adamı böyle adam ol. Adam ol.
Asiktir öldüm.
Emirhan şu an köprüden mi geçiyorsun?
Koyayım ben.
Basket potasına gelin la.
Hı?
Basket topu nerede adamım?
Basket şeye, basket sahasına. Ha?
Basket topu nerede adamım?
Ebeğin. Hadi gel hadi.
Geliyorum. Herhalde gördüğüm yerde. Gördüğüm yerde diyor.
Ya bir doğru konuş.
Tamam kardeşim. Sen yeter ki iste kardeşim. Sen yeter ki tatil iste kardeşim.
Kanka bir şey diyeceğim Enes. Şu bizim renderladığımız program var ya.
Adamların ikisi beni sıkıştırdı ve öldürdü.
Sıkıştırdım mı yoksa o hakim at.
Aa sensin o, dur affedersin.
Senin ben gelmişini geçmişini Ahmet.
Affedersin Emirhancığım. Senden özür dilemek için ne yapmalıyım? La vurma la, vurma la.
Adam alman yeter.
Oha! Sis attılar.
La bebe vurma bak. Oğlum kimse kimseyle teğen değil, ağzına sıçacağım Emirhan.
Oo! Sis attılar, rastgele sıktım, kill aldım.
<laughs>
Göt. Gel gel gel.
Aha dur şeyim oldu dur.
Gel buraya gel gel.
Aha. Aha.
Ha?
Bekle oğlum sen orada bekle. Orada bekle sen.
Kaç lan kaç lan.
Bekle sen.
Kaç lan.
Amuk nereden gidiyorsun?
Tamam abi. Abi canım 3,5'ta abi.
Yar. Lan ne vuruyorsun ne vuruyorsun?
3,5.
Ben sana vurdum mu göt? Aha sıçtım ağzına Emirhan.
Sen manyağı kastırmışsınız abi.
Ey abi la. Hep ben fidledim onu.
Aldım sana manyağı.
Uy.
Şerro.
Sana manyağı mı?
Tamam lan sen kimi öldürüyorsun lan sen kimsin lan? Dur lan dur dur.
Arkamda mı lan?
Azar Delta.
Ahmet.
Gel gel. Gel Emir gel.
Neredesin? Aha adam bana mevzu yaptı. Adam ooo adamı tek attım. Uuu adamı çok fena tek attım abi. Adama öyle bir tek attım ki görmen öyle böyle değil yani.
Canı yarım kalpken vuruyor ondan sonra uf tek attım ağzına.
Hep diğer hep hep
Aa
Sana manyağı
diğer hep.
Enes! Enes'e nasıl dalarsın? Ben tetikçilik yapıyorum burada.
Hayır, Enes ölecek. Enes'i öldürme. Enes'in katili. Tamamdır Enes. Aldım şeyini. Şeyini, intikamını aldım.
Ahmet Team.
Tamam oğlum, zaten teamiz.
Ay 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 ay. Ne biçim team diyor lan?
Niye gülüyorsun ama?
Ya kim vuruyor?
Gelsene.
Hangi şerif? Sen tek kime vuruyorsun?
Nerede?
Diyeceğim de atlayacağım.
<laughs> Sen kime vuruyorsun dedi ve öldü. <laughs>
Ama adam canı yarıdadır yani. Anlatabiliyor muyum?
O değil de ses çok yakından geldi. Nerede? Nerede öldü? Aha, seni öldüren bu. Aa, ananı beni de öldürdü la.
<laughs>
Oğlum buradan geçilmiyor.
Adam Terminator çıktı.
Mevzu yapmaya hazırım hadi.
<laughs> Emirhan korkutma bizi.
Tamam kardeşim. Tam karşıyım, tam karşıyım. Karşıyım.
Ha.
Ortaya gelin, bu arada çektiğimiz ortaya 5 Aynı adam iki kez alıyor.
<laughs>
Emirhan Feeder beyler. Emirhan Feeder.
Adamı reportlayayım.
Sefer yazdım lan. Report edin.
Ben basket potasının orayadayım.
Lan dur, ne yazacaktım?
Gel bana.
Bu kim? Bu kim lan? Ha, vurma, vurma Emirhan, Emirhan vurma lan.
Siktir lan. Sen beni öldürürken iyiydi. He? Sen beni öldürürken.
Ulan, ulan ben yanlış kişiye çattın oğlum. Ben o
Ay flash bomb.
Ben yanlış.
paketi 100 kez almış adamım.
<coughs>
Ulan. Ahmet diyeyim bak arkandayım.
<laughs> Neredesin?
Bak bak buradayım.
<laughs> Ta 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 ta. Neyse tamam hadi bunu.
Ta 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 öldüm.
Hep ben çık.
Hep ben çıkıyorum ya. Bu insanın neresi çık? Neresi çık? Ana bir dakika beyler, bir
Ben nasıl çıktım
Dirip dirip dirip.
videoyu durduruyorum. Bir dakika, bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapım çaldı.
Hadi gidelim Ahmet.
Kapım çaldığı için durdurdum. Emir, gelin basket potası nerede kanka?
Dip dip dirip dip dirip. What? Şimdi basket pozisyon doktoruz yani. Anlatabiliyor muyum?
Ya Emir bir doğru konuşur musun?
Tamam kardeşim.
Aha, basket potası burada mıydı la? Burada mıydı?
Ben Ahmet'i takip ediyorum ama.
Burada mıydı? Buradaydı, tam buradaydı. Yok la, burada değilmiş. Yok la, buradaydı. Ha burada, tamam buldum.
Dirip dip dirip dip.
Bak geçen el işte adamlar şurada ikisi yüzerek kavga ediyordu. Şarapnel bombasını bir salladım oraya. Aha adam var. Ha Emirhan'mış tamam.
Merhaba beyler. Senin var ya.
İbne çocuğu. Arada kaynadım. Arada kaynadım. Oğlum sen gel buraya.
Tek at.
Sen bir daha bu mahallede gezeceksin oğlum.
Enes. Enes sen dayak mı istiyorsun kardeşim?
Tetikçi.
<laughs>
Sen dayak mı istiyorsun?
Yes.
Tetikçinin torunuyum ben.
Kardeş dayağı nasıl atıyorsun? Söylesene. Arkanı dönme sakın onu.
Şş, Ahmet arkandayım pampa.
Oğlum arkanda lan ha. Tamam, hain öldürüldü.
İstesem öldürürdüm Emirhan. Takip ediyordum bakayım nereye gideceğiz.
Kim vuruyor lan?
Adam vurdu kardeş.
Kim ateş ediyor lan?
Adam vurdu adam.
Hangi adam vurdu?
Şurada bak, ben öldürdüm bak.
Hangi adam vurdu?
Aşağıda yazıyor. Razor Delta sanal manyak. Gel şuradan bir çıkak arkadaşım. O basket sahasına gidelim kanka. Anladın sen.
Tamam.
Ama
5 dakika kaldı bitmesine.
ah öldürdü beni.
O basket sahası. İbne ya. Aa, ben basket sahasında doğdum. Sağ ol Enes. Hadi la hadi.
Ulan. Ulan Emirhan.
Oo, Emirhan'a bak. Hadi gelin no. Emirhan. O değil de Enes'in sesi şey. Vurma. Ne olur. Emirhan delirmiş.
Susundan oyunun birincisiyim ben.
Ya sus.
Aşağı genel bir adam.
Aramızda bir fark var la.
İhanetçi ki.
O da ihanetten aldın.
Alayınıza atar, alayınıza gider Emirhan.
Enes.
Oo, benim karşıma çıkmayın. Emirhan ortaya gel, seni götüreyim basket potasına.
Tamam. Orta nerede?
<laughs>
Ortayı ilk önce söyleyeyim bana. Ha tamam buldum. Ahmet. Aa, Ahmet he. Lanet olsun. <coughs> Ahmet arkandayım pampa.
Gel gel.
Adamda TNT var ya.
Kimde? <laughs> Hayır, o da bizim.
Oha, aldın mı?
İki kişi almış lan.
<laughs>
Aynı yerde doğuyorum.
Abi şu basket potunun yanına gidelim diye ya. Canım sıkıldı bak.
Hı, potaya gel potaya.
Oğlum çok güzeldi.
Aynen ha. Potaya gelin.
Potu nerede?
Ananı sikeyim. Oo, bomba atamamış. 60. Ananı 60.
Ha? Ben potunun oradayım dur. Bir dakika.
Gelme.
Fake. Bak şimdi bak.
Gel lan gel. Bomba yok.
Emirhan potanın orada mısın?
Oğlum çok iyi.
Bekle geleyim.
Çok iyi lan.
Ama ben potunun orada değilim ki. Ben neredeyim lan? Ben neredeyim ki hakim?
Tamam.
Ben neredeyim?
Oğlum o ne ya?
Av tüfeği. Tek atıyor yani. Ah.
Çekiyorsun değil mi videoyu?
Yes.
Beni kimse bulamaz.
Ha.
<laughs> Buldular.
Oğlum.
Anam.
Allah'tan bulamazdık.
Oğlum seni vuracak. <coughs> Fazla gülmekten önce. Oo Enes 15'e 15 oynuyoruz. Enes team.
Oğlum çok...
Hadi oğlum hadi lan şu basket potasına gelelim. Gidelim, gelelim. Gelelim. Geçelim.
Deleley deleley tey tey. Onu satayım. Am am am.
Yap.
Kafam kaç. Kafam kaç.
Gülo.
Emir neredesin neredesin? Sen söyle ben seni pasket potasına öldüm.
Onu...
Uf tetikçi.
Dip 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 Lan şu basket potası nerede?
Oha! Adam bir bomba atmış. Ta nereden nereye?
Gördüm.
Ahmet, Ahmet beni görüyor musun? Tam arkandayım pampa.
Hani la?
Görüyor musun? Bak zıplıyorum bak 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 arkana bak arkana.
Hayır adam yanıma bomba attı. Oğlum bu herifin de bombası bitmiyor ha.
Arkana baksana oğlum. Ben burada nasıl çıkacağım? Benim burada kimse bulamaz.
Ay, kaç dakika oldu?
A, K, K, K. Ortaya gel Emirhan. Ortaya gel Emir.
15.
Ben map'a bir gireyim ondan sonra şeye girerim ben.
Map'ı bir becereceğim. Oha Emirhan onu da mı?
Şimdi bak burada ağaçlar var. Ağaçların tırmanıyorum. Bina var. Herkes birini düşürüyor. Kim vuruyor lan? Hangi şerefsizlikten vuruyor? Kimse vurmuş tamam.
30 saniye var.
Kim öldürdü la beni? Ha? Hangi hırto?
Alta bakma.
Bak Ahmet senin var ya gelmişini geçmişini. Anladın sen tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Aha Creeper. Creeper patlatacağım. Dur dur dur. Ana. Ne atıyorsun lan? Şşt lan.
Heh.
Şşt lan. Şşt lan. Şşt lan.
Ortada mısın? Ortada mısın? Sen onu söyle. Aa yendim yendim. Neyse arkadaşlar 15 dakika oldu, çok uzadı. Bunu ben renderlarken bu bana tek tek girecek. Bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese hoşça kalın. Herkese hoşça kalın. Neyse ya anladınız. Hadi hoşça kalın.
All my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys.